Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa yemeği yapacağım. Pırasa kavurması. Normal zeytinyağlı pırasa yemeğinden birazcık daha farklı ve çok lezzetli oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeler listesi açıklamalar kısmında olacak. Şimdi tarifimize geçelim. Orta boy soğanımız var. Onu ince ince doğruyoruz. Sarımsakları da ben ince ince doğramayı tercih ettim ama rendesini de yapabilirsiniz. Pırasayı üst kabuklarını, kalın üst kabuklarını aldıktan sonra yıkıyoruz. Ve ben ortadan ikiye bölüp ince ince doğradım. Ben klasik pırasa yemeğini severdim ve çok da severek yerim. Limon sıkarak, zeytinyağlı olarak çok severim. Ama ben bu tarifte daha farklı bir lezzet yakaladım ve çok hoşuma gitti. Muhakkak bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Pırasa kavurmasını yoğurtla da denedim. Çok harika bir lezzet oldu. Bugüne kadar keşke deneseydim, yeseydim diye düşündüm. Muhakkak e, siz de bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarifi yapıp sarımsaklı yoğurtla yemenizi tavsiye ediyorum. Ve hatta içerisine ceviz kırıntıları da eklerseniz çok süper olacak diye düşünüyorum. Bir tane havucun kabuklarını soyduktan sonra rendeledim. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra geçelim kavurma işlemine. Burada iki yemek kaşığı zeytinyağı var ve doğradığımız ince ince doğradığımız soğanları tavaya ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Kısık ateşte kavuruyorum.
Sarımsakları ekliyorum. İnce ince doğramış olduğum pırasaları da kavurduğum soğanların üzerine ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Sadece zeytinyağı kullandım ben kavurma aşamasında. Hiçbir şekilde su eklemedim. Ama biraz daha kalın doğrayıp su da ekleyebilirsiniz. Rendelemiş olduğum havuçları ilave ediyorum. Ve ara ara karıştırarak pırasa kavurmasını yapıyorum. Tuz, karabiber, ve toz kırmızı biber, acı toz kırmızı biber ekliyorum. Bu baharatları kendi isteğimize göre artırıp azaltabiliriz ya da koymayabiliriz. Ama e, pırasa kavurmasına bu baharatlar çok yakışıyor. Biraz renk gelsin ve tadı daha da güzelleşsin diye domates salçası ilave ediyorum. Domates salçasını ilave ettikten sonra ara ara karıştırarak kavurmamızın pişmesini sağlıyoruz. Kavururken ben su ilave etmedim. Hepsini, bütün malzemeleri koyduktan sonra üzerini kapatarak pişmesini daha kolay sağlayabiliriz. Benim pırasa kavurması pişti. Biraz daha karıştırdıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Soğuyunca üzerine sarımsaklı yoğurt ve e, yoğurdun üzerine de tereyağında toz biber kavurup dökeceğim. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bana ve kanalıma destek olabilmek için e, abone olun. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Güzel yorumlarınızı, değerli güzel yorumlarınızı bekliyorum.